Cebimde biletim, ben kendi gezenim. Yollara çıkınca rotamı çizerim. Bazen hiç olmaz konaklayacak yer. Kendi gezen sen, yollar devam eder. Belki de seyahatin tam ortasındayım.
Belki de seyahatin tam ortasındayız.
İyi akşamlar sevgili dostlar. Ee, neredeyim? Lumière'deyim. Burada bir park var. Böyle geniş bir park. Bu solumda gördüğünüz kanalsa e, gayet geniş yapılmış bir kanal. Yazları burada Parisliler denize giriyor. Burada iskeleler falan kuruluyor. Ondan sonra hatta biraz ileride de böyle bir e, nasıl söyleyeyim size, plaj girişi gibi bir yer var. Bu kanalı e, çok temiz tutuyorlar. Burası Sen'deki kanaldan biraz daha farklı olan bir kanal. E, sağlı sollu kafeler e, var. Bu işte şu görmüş olduğunuz tekne gibi şu arkamda ışıklı olan şey aslına bakarsanız kafe. İnsanlar onun içerisinde yemek yiyor. Bu sağ tarafında da böyle çocukların oynadığı böyle spor tesisleri var, evler var. Sağ taraf böyle oturma bankları, park. Böyle yol boyu yürüyorum. Şuradan göstereyim, buranın manzarası daha güzel. Şeye doğru baktığınızda, sen söyle adını. Nehir boyunca işte çok güzel manzaralar var. Böyle büyük bina bir tane var. Ondan sonra burası biraz kum alan. Şöyle yerleri göstereyim.
Yerler kum. Kum olmasının nedeni de işte o plaj havasını vermek istedikleri için burası böyle. Burada akşam gezintiye çıkıyorsunuz. Çok güzel. Şurada gördüğünüz gibi, görüyorsanız eğer kameradan, kafeler var köşe başlarında. Bu nehir kenarında oturuyorsunuz. Paris'in her tarafında Sen Nehri'nin uzantılarını görebiliyorsunuz. Şehrin içerisinden geçiyor. Notre Dame mesela olduğu, Notre Dame'ın olduğu yerde ada var. Bir ada üzerine kurulu. Etrafında gene Saint Michel'in, Saint Germain'in etrafında Sen Nehri geçiyor. Stalingrad o taraflarda gene Stalingrad tarafına doğru giderken Sen Nehri'ni göre göre gidiyorsunuz. otuz sekiz numaralı Gare du Nord hattına binerseniz gene e, nehri geze geze gidersiniz. yirmi yedi nolu, yirmi bir numaralı otobüslere de binerseniz geze geze gidersiniz. İşte akşam olunca böyle nehir kenarına gezintiye çıkabiliyorsunuz. Şu ışıldaklı yer var az ileride. Oraya doğru sizi götüreceğim. Kamerayı unutmuşum. Telefonla çekim yapıyorum. Elimde Note sekiz var. Artık olduğu kadarıyla hani gece ne yapıyorsun derseniz onu da göstermek istedim. Bu arada petank oynuyorlar parkta. Petank ne bilmiyorsunuzdur belki. Bilyalarla oynanıyor. Demir bilyalarla. Bak onu göstereceğim. Şu ortadaki bilyeye bir tane top var. O topa kim yakınsa o oyunu kazanıyor. Bak bu çok hızlı gitti mesela. Herkesin değişik kültürü var. Herkes kendi kültürüne göre bir şeyler yaratmış. Bu da bu tarz zeminde oynanan bir oyun. E, ayrıca çok meşhur da bir oyun. E, oyun mağazalarında bu petank toplarından bulabiliyorsunuz. Hani bizim çocukluğumuzda biz misket oynardık ya mahallede toplanıp. Bu, bu oyunun büyüklerle oynanan ve demir bilyelerle oynanan hali diyelim. Onda vurma olayı vardı. Bunda vurma olayı yok. Ortaya bir tane top koyuyorlar. O topu da e, şey yapıp, siz söyleyin adını. E, ona en yakını olan kazanıyor tarzında bir oyun. Petank oyunu. Evet, şimdi tekrar geriye dönüyorum. Bak şu ileride e, yanan bir tane sivri bir şey görüyorsunuz. O Eyfel Kulesi. Oraya doğru yürüyelim. Tabi dediğim gibi Eyfel hani e, Paris'in her tarafından gözüküyor ama Şöyle ışıldaklı görebiliyor musunuz? Kameradan tabii biraz net gözükmüyor. Ee, ben bunu zoomlayarak size göstermeye çalışırım. Pa- parlıyor. Burada gezintiye çıkıyoruz böyle işte akşamları başka türlü vakit geçirebilirsiniz ama Lumière'de en güzel eğlence bence gece bu yürüyüşler. İşte şöyle kafeler var. İnsanlar kafelerde oturuyorlar. Evlerdeki yaşantı burada minimal arkadaşlar. Çoğu ev e, zaten perde falan kullanmıyor. Bizdeki gibi değil. Biraz rahat insanlar. E, özgürlük fazla Fransa'da her anlamda. O yüzden yaşantı da rahat. Burası böyle bir park. Şimdi parkın içinden geçelim. Öbür tarafa doğru gidelim. İnsanlar burada koşu yapıyor. Ondan sonra sohbet ediyorlar. Akşam yemeklerini yiyorlar. Şu anda hava dokuz derece. Bilmiyorum Türkiye'de e, bulunduğunuz şehirde hava nasıl ama hangi aydayız? Şubat ayındayız ve e, Şubat'ın başı olmasına rağmen buraya da kar yağmadı. Türkiye'de de birçok yere kar yağmadı ama şöyle söyleyeyim. E, Eskişehir'in kışını bilenler bilir, çok soğuk olur ya, burada e, burası da içeride kalmasına rağmen öyle aşırı derecede soğuk yok. Hatta gündüz mont olmadan da dolaşabilirsiniz. Bak bu yol bisiklet yolu. Bu yolda araba yolu, bisiklet yolları Fransa'da çoğu araç yolundan daha geniş durumda. Burada böyle devletin sunmuş olduğu bir basket sahası var. Onu göstermek istiyorum. Burada devleti nasıl basket sahaları yapıyor. Bak böyle. Hem basket sahası var hem futbol sahası var. Gençler burada basket oynamak isteyen de oynuyor. Futbol oynamak isteyen de oynuyor. Parkın içerisinde tamamen kapalı. Zemin falan da gayet güzel. Evet. Birisinin acelesi var herhalde. Bisikleti atmış çıkmış gitmiş. Bu bu arada kiralık bisiklet arkadaşlar. Kiralık bisikleti atmış gitmiş. Normalde böyle yerler var. Buraya koymanız gerekiyor.
Park böyle. Bunlar tuvalet arkadaşlar. Mesela şehirde, e, ne bileyim ihtiyacınız oldu. E, bunlar tuvalet. Ücretle giriyorsunuz buraya. Şehrin her tarafında böyle tuvalet var. Sonuçta bizde e, lavaboya ihtiyacınız olduğu zaman cami arıyoruz, bir şey arıyoruz. Burada böyle tuvaletler var. Bu tuvaletlere girebiliyorsunuz. E, tamamen hijyenik, onu söyleyeyim size. Çok hijyenik tuvaletler. İçinde her şey var. Pırıl pırıl. Öndeki arabanın da farı bayağı bir vurdu. Şöyle evleri göstereyim ben size. Bunlar ev yaşantısı böyle. Bunlar Fransa'daki çöp kutuları. Hani bizdeki çöp kutularından farklı. Hani benim çoğu arkadaşım şey diyor, abi ne var işte aynı değil. Aynı değil işte, birçok şey farklı yani. Bir kere bu şehir son derece düz bir şehir. Bir de ne var biliyor musunuz? Bak her tarafta yaya geçidi var. Buna burada özellikle dikkat edin. Bak şuradan karşıya geçeceğim, yaya geçidi. Burada bir yaya geçidi. Şu tarafta bir yaya geçidi. Yani, e, her tarafta bir yaya geçidi var. Paris çok düz bir şehir. Düz olduğu için de çok rahat bisikletle gidebiliyorsunuz. Bak burada kiralık bisikletler var. Skuter, e, burada da çok dert. E, herkes illallah ediyor bu skuter olayına. Bunlar da Lime yazanlar da, e, bir de Dot var. Bunlar da kiralık skuterlar. E, son derece şey, Parisler bundan yana müzdaripler, çünkü skuterları istedikleri her yere koyup gidiyorlar bu skuturu kullananlar. E, kaldırımlar falan skuterla işgal oluyor diye, ama buradaki kaldırımlar o kadar geniş olmasına rağmen yine de e, isyan ediyorlar. Mesela İstanbul'da iki kişinin zor yürüdüğü kaldırımlara koyuyorlar. Burada dört kişi beş kişi lira, bak şu yürüdüğüm kaldırımda da dört kişi yan yana yürürsünüz çok rahat. E, gene de rahatsız oluyorlar. Sol tarafta Lumiere metrosu. Metro numarası beştir. Buraya gelmek isteyenler Paris'te beş numaralı turuncu hattı kullanarak Lumiere'e gelebilirler. Gare de l'Est'ten aktarma yapıp bu hatta bağlanabiliyorsunuz.
Evet, e, bir Paris akşamından da bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.